Videoyu izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an sizlere bu videoda yağmur suyu giderinin nasıl yapıldığını göstereceğim. İnşaatımızın hafriyat aşamasının son günlerindeyiz. Yavaş yavaş artık altyapımızı da oluşturmaya başlıyoruz. Bu yüzden şu an mevcut yerimiz otopark. Herhangi bir dışarıdan sızıntı su olur. Radye temelde eğim vererek bu şekilde yağmur borusunun gidere eğim vereceğiz. Bunun nasıl yapıldığını bu videoda sizlere göstereceğim. Videoyu arkadaşlar sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Gayet güzel bir işçilik oldu. Yağmur suyumuzu buradan bağlayacağız. Bu şekilde bir kolon hattı oluşturduk. Üst katlardan da bunu kullanabiliriz. Belediye dışarıdan gelebilecek herhangi bir yağmur suyu hattı oluşturduğu zaman da bu boruyu kullanabilir. Genişliği 500'lük yani 50 santimlik bir yağmur borusu, korega boru. Bu videoyu arkadaşlar seyretmenizi tavsiye ederim.
Suyu sonuna kadar aç zaman tazyik yap. Aç sonuna kadar.
Yani ben suyun devamı gelir dedim ama daha su çıkmadı. Belli yani.
Öyle bir tahta beşi başta buraya koy. Bir bağ da buraya yapalım olmazsa. Devrilmesin akşamdan amına koyayım. Akşamdan
Buraya üç katlar dayanma lazım.
İnşaatımızın hafriyat aşamasının son günlerindeyiz. Yavaş yavaş artık altyapımızı da oluşturmaya başlıyoruz. Bu yüzden şu an mevcut yerimiz otopark. Herhangi bir dışarıdan sızıntı su olur. Radye temelde eğim vererek bu şekilde yağmur borusunun giderine bu şekilde eğim vereceğiz. Aynı zamanda dışarıdan herhangi gelebilecek bir su da bu şekilde bir gider yaptık, oluşturduk. Gayet güzel bir işçilik oldu. Yağmur suyumuzu buradan bağlayacağız. Bu şekilde bir kolon hattı oluşturduk. Üst katlardan da bunu kullanabiliriz. Belediye dışarıdan gelebilecek herhangi bir yağmur suyu hattı oluşturduğu zaman da bu boruyu kullanabilir. Genişliği 500'lük yani 50 santimlik bir yağmur borusu, korega boru. Bu videoyu arkadaşlar seyretmenizi tavsiye ederim.